Gençler, hepinize selam. Bugün hem haftalık bir bakış yapacağız tekrardan. Yorumlama tarzı, analiz tarzı videolar atacağız. Ee, ayrıyetten biraz bir duyurularım var sizlere. Onlardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki kanal gayet büyüdü. Ee, güzel bir komüniteye, güzel bir kitleye ulaştık. O yüzden ben kanalı sa- şaka satmayacağım. Ama şöyle bir şey var. Ee, bilinen ve istenen çok fazla konsept var. Ben kanalı fark ettiyseniz artık I C T şeyinden çıkarttım. Yani sadece böyle direkt full I C T anlattığım bir kanal değil ki zaten ee, şey de değil yani, nasıl diyeyim, full I C T anlatacağım o bu şu falan değil ya, bir sürü trade konsepti var. Zaten fark ettiyseniz psikoloji içeriği çekiyoruz, onu çekiyoruz, bunu çekiyoruz. Hani farklı şeylere de yönelmek istiyorum ben. Size faydalı olacak. E tabii ki de her konsepte uzman olmadığım gibi mesela C R T'dir, Elliott'tır, ne bileyim Order Flow'dur. E tabii bunun bazılarını biz kendimiz de kullanıyoruz. Ben kendim mesela, neyse ondan birazdan bahsederim. Başka konseptler de olacak başka uzmanlarından. Ee, Kemal abininki gibi. Ziya Order Flow anlatacak. Order Flow'u ben de anlatacağım birkaç bölüm. Kendi bildiklerimi. İşte başka arkadaşlar da yayın yapacak. Ondan biraz bahsederiz. Kendim de yarın size Price Action serisi çekeceğim. Market Structure, Supply, Demand, Range, o bu. X'te anlatılan bütün Price Action konseptlerinden oturacağız, bahsedeceğiz hep birlikte. Ya kanalı ben full bir trading böyle hani ne denir, ansiklopedisi mi denir, bir şey mi denir artık, hani böyle açtınız mı bütün konseptleri bulabileceğiniz, bütün psikolojiyle ilgili, bütün riskle ilgili hani her şeyle bulabileceğiniz bir yere çevirmek istiyorum. Bunu da hani oturup da tek başıma yapmak yerine içeriğini güzel bulduğum, beğendiğim insanları böyle toplayıp hani onlar anlatıyor. Haberiniz olsun, kanalda böyle şeyler göreceksiniz şimdiden. Ee, iki bin yirmi altı yılında böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Yapıyorum da yani daha doğrusu. Ee, ya bu insanlar bana para ödemiyor. Yanlış <laughs> anlamayın yani, öyle bir e, şey yok. Boş boş konuşanlar olmuş. Daha ne kadara sattın kendini falan fisman gibi. Saçma salak konuşuluyor. Biz bunu kanalın başından beri yapıyoruz. Da sadece biraz daha ağırlık verdik buna. Öyle yani arkadaşlar. Ee, istediğiniz ayrı bir konsept varsa bana söylemeniz yeterli. Şu an gelecek olanlar Elliott Wave, C R T zaten çekiliyor. Order Flow yarın başlıyor. Price Action yarın başlıyor. Bu video on dokuzu yirmisinde yirmi birinde falan başlayacak hepsi. I C T zaten yeter. Ee, başka zaten konsept kalmıyor diye biliyorum. Var mı lan konsept başka? Yok. <laughs> Ya, indikatör falan anlatırız belki hani. Ama başka konsept olursa yani istediğiniz bir şey onları da anlatırız. Sıkıntı yok. İstediğiniz biri varsa rica ederiz. O da gelir, o da anlatır. Yani sıkıntı yok. Benim kanalla ilgili söylemek istediğim bu. Bir diğer konuda şöyle bir şey var. Ee, Mopix'i bilenler bilir. Arkadaşımız, dostumuz Makaveli Trade'i de bilenler bilir. Gayet başarılılar, iyiler. Onların bir e, oluşumu var.
Ben niye takip etmiyorum bunu?
Ya onu diyorum ben. Çekiyorum bu arada.
Ha, bir şey olmaz ya. Bir şey olur mu çıksa?
Sen çıkmasın ama koyayım şey yapma.
Kırpamam ki.
Kır. Tamam dur.
<laughs> Bir şey olur mu?
Ayarla kafalı.
Neyse dur. Ee, böyle bir oluşumları var. Ee, işlemlerini buradan bakabilirsiniz hepsine. Analizlerini, şeylerine. Forex'te de atılıyor. Kriptoda da gayet güzel analizleri atılıyor. Bir sürü bakın burada analizleri var. Burası bir app. Nasıl katılacağınızı falan buradan bakabilirsiniz.
Şekilde giriş yapabilirsiniz.
İnceleyebilirsiniz. Ee, bir sürü analizleri atılıyor. Bir sürü şeyleri var. Mikro analizler, makro analizler, kripto, F X, forex. Burada A I agent var. Bir tane soru sorabiliyorsunuz falan. Ee, bu webinarlar, kurslarda olacak, canlı yayınları oluyor, şeyleri oluyor. Dostumuz, hani arkadaşımız güzel iş yapıyorlar. Gayet güzel. Ee, buraya katılmak istiyorsanız yani bir incelersiniz, bakarsınız, hoşunuza giderse hani buradan bakarsınız. Önceki analizlere falan bakarsınız. Gayet başarılılar, iyiler. Yıllardır bu sektörün içindeki insanlar, hani bizim arkadaşlarımız, dostumuz hepsi. İncelersiniz, bakarsınız. Ee, isterseniz katılırsınız, o şekilde söyleyeyim. Bizim gruba, YouTube'a da zaten videoları gelecek. Videolar çekecekler sağ olsunlar. Telegram'da da aktif olacaklar, şey yapılacak. Ben de onların Telegram'da. Hani, e, dediğim gibi hani incelemek isterseniz linki var aşağıda, bakarsınız edersiniz dostlar. Bu da bu şekildeydi. Şimdilik analizlerimize geçebiliriz. U S yüz. Şimdi U S yüz için arkadaşlar bu şekilde zaten kalmış. Çok basic anlatıyoruz bunları da. Yani zaten siz artık biliyorsunuz. Bu arada renkler değişti. Yeter. Hani o I C T'nin o bayık yeşil siyahından şu seviyeyi alır mı almaz mı çok emin değilim ama biz zaten kısa zaman için pazartesi için konuşalım. Pazartesi salı için. Buraya kadar okey. Şuradan sonra belki bir pullback gelir ufaktan şöyle bir. Ondan sonra tekrardan ben böyle olacağını düşünüyorum bu şekilde yukarıya doğru. Ee, bu bu arada bir saatlik grafik chart. Bunu bir yandan da atarız birazdan gruba da neyse. Burayı bir güzel fliplemiş. Şurayı böyle çekelim. Burada bir fliplemiş. Şuranın likiditesini almış. Birazcık da böyle analiz atalım sizlere. Anlayın sebebini. Burayı bir güzel suplamış. Aldınız mı burayı? Burada artık fliplemiş. Market yapımız da değişmiş. Trendimiz artık yukarı yönlü kırmış. Yukarı yönlü buraya doğru devam edecek. U S yüz bu şekilde Nasdaq. Ee, daha sonrasında U S otuz böyle yapmış en son da. Kaldır kardeşim. Çizmi kaldır. Bu da aynı şekilde. Zaten bunlar biliyorsunuz yani çok birbirine benzeyen pair'ler. O yüzden ekstra farklı bir şey yapmaya gerek yok.
Ne oluyor lan? Herrim. Çık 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 çık. Biraz geri çekilmesini çizelim de. Böyle yapalım. Aklınıza gelsin. Hı. Şöyle yapayım. Sil bunu. Aşkım çok pardon. Güven Demir Dans. Bir dakika. Gençler yani saat e, yaklaşık on iki buçukta on bir buçukta bu max analiz bu kadar oluyor. Özür dilerim ya, biraz dikkat dağınıklığı oluyorsa üzgünüm. Bunların çok üstüne durmuyorum. Zaten aynı analizler olacağı için. Yani bu üç paritede yukarı direkt. Bu da tamam. Şimdi Euro U S D'ye geldik. Euro U S D'ye geçmeden önce D X I'ye bakacağız. D X I zaten bildiğiniz gibi yukarı yönlü. Bildiğiniz gibi nereden bileceğiniz ama. Sanki anlattık. D X I, e, yukarı yönlü bir trende başladı. Geçen hafta şuradan da gördüğünüz gibi zaten. Nerede lan o? Şurayı. Buradan. Buradan. Trende başladı. Şuraya aldıktan sonra. Tamam. Bak şuradan. Şuraya aldı ya. Ondan sonra yukarıya başladı. Ee, D X I bullish. Buralarda bullish. Euro short'unun konfirmasyonunu bizim için onaylıyor. Bunun bullish olması. Burada bir imbalansımız var. Göt kadar da oğlum tutsana onu. Heh. Göt kadar da olsa imbalans olduğu gerçeği değişmiyor arkadaşlar. Bu D X I de bu şekilde alırken dediğim gibi bunlar zaten ters korele olduğu için, e, ekstra onay olarak kullanabilirsiniz. Bu Z A U ile gümüşe sonra bakacağız arkadaşlar. Bir saniye. Şu Euro ile G B P bir atalım başımızdan. O sebepten ötürü direkt easy target şurası. Zaten hani belki de bu videoyu izliyorken bile bu target'a gelir. Daha sonra da burası diye düşünüyorum ben. Bir saatlik targetlar. Biraz pullback'leri falan tabii ki de yeni low yaptığı zaman bekleyin. Öyle aa short aldı buraya devam değil. Biraz pullback hop aşağı devam bu şekilde. Dediğim gibi bakarsınız hepiniz kendi analizinize göre. Ee, bu da şu bir seviyeden nerede lan? Şuradaki bir şeyden tepki almıştı şuradan.
Gördüğünüz gibi zaten makara bu yani. Ee, G B P de aynı mantık. Şu zondan bir güzel tepkisi var. Alandan şuradan bir tepkiyle wick'le. C R T'ci kardeşlerim yarın bunu böyle attı. Şu C R T low'una kadar. <laughs> Bu arada takılıyoruz ya, makara yapıyoruz. Öyle bir düşmanlık yok yani. Kendi kendinize aksiyon yaratıyorsunuz da bizim kimle problemimiz olmuş yani. Yine ucube videolara başlayacağız arkadaşlar dediğim gibi. Ama ben kanalda başka şeyler de olsun istediğim için böyle bir yola başvurduk. İnsanlar da sağ olsun bizi kırmıyorlar. Yardımcı oluyorlar yani sizlere. Lütfen hani mal mal yorumlar yapıp da insanların, ya benim şevkim kırılmıyor yani fark ettiyseniz. Yüzsüz gibi o kadar lafa rağmen video çekiyoruz ama hani çeken insanların kırılabilir. Öyle diyebilirler yani kardeşim bunlara işte niye böyle yapıyor falan diye. Yapmayın yani insanlara böyle kötü yorum yapmayın. Sizin ilginizi çekmiyorsa, hoşunuza gitmiyorsa eleştirebilirsiniz ama hani yarrak gibi videomuş falan öyle şeyler yazmayın yani insanlara, ayıp. Ee, geçtik bunu. Japon yeni bu şekilde arkadaşlar. Zaten U S D ile bu da ters değil düz korele yani aynı şekilde ilerleyen bir e, yapıda. C A D, C A D analizi atmayayım ya. Hani C A D'de trade etmeyin yani. Audio de gerek yok. Gece trade ediyorsunuz zaten. Audio J P'ye boş ver. Swiss franc. Onu da şurayı çizelim. Hadi bunu trade edin. Bir tane var bunun sapı Telegram'da. Sabah akşam bunun chartını atıyor. Kardeşcan sevinsin biraz. İşte bu low'u aldı. Buradan flip yukarıya doğru. Şuraya kadar. Okey. Usoil. Usoil'a bakmayacağız. Niye bakmayacağız? Niye bakmıyoruz buna? Bir saniye. Emin değilim bundan ne olacağından o yüzden. Geldik bu kaşmere arkadaşlar. Bana kalırsa Zau. Gençler altın biraz e, sıkıntılı. Şu E M A'ya bakıyorsanız E M A iki yüzün günlükte gösterelim kardeşim. Ne anlayın bu da gelecek ya, yanlış anlamayın da. Şu yakışıklı iki yüz bu muydu galiba? Ee, şu dört bin seviyesinin altı bizim için önemli. Bunun altında Artık pardon bu elli, pardon bu elli, bu yüz, iki yüz bu. Ee, bu yüzün kırılımı gelirse dediğim gibi günlükteyiz bu. Pardon dört saat bu. dört saat daha iyi aslında bu arada aynen. Ee, şu dört binin altılarını falan görürsek hani biraz daha bearish'e döndük deriz ama şu anlık hani genel olarak trend yukarı, yukarı yönlü. Yukarı yönlü işlem bakabilirsiniz bunda. Dediğim gibi hani bunu ekleyin chart'a bakın. Bunun altına geldi. Burayı değdi. Bunun altına falan kapattı. Burayı kırdı mesela. Hani tamam mı? Bu indikatöre bakarsınız. yirmi, yüz, iki yüz diye. Ee, ona göre alırsınız işte. Ama şu anlık hani bir aa bearish'e döndük, reversal geldi falan diyemeyiz şu harekete. Sadece bir pullback yani. Haricinde böyle yukarı devam şuralara kadar. Zag da aynı şekilde zaten. Burada gördüğünüz gibi. Yukarı devam da bunda çok bir şey yapmayacağım. Bunu trade edemeyeceğim bu hafta. Ee, bu şekildeydi analizler dediğim gibi bu hafta güzel olacak. iki bin yirmi altıya artık bu şekilde girdik. Güzel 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 ee, başlayacağız her türlü dostlarım. Umarım güzel bir hafta olur sizin için. Güzel bir yıl ne alaka ama Ekim'de şimdi yani yılbaşı makarası yapmayacağım, konuşmayacağım da. Neyse güzel bir hafta olsun sizin için. Dediğim gibi kanalda öyle umarım size faydalı olacak içerikler olur. Ee, istediğiniz bir şey falan varsa bana yazın, ben direkt yapabilirim. Hani canlı yayın değil de böyle canlı yayın yapıyoruz Telegram'da makaradan falan, onlar ayrı da şey falan yapabiliriz. Hani execution işte hani işte işlem aldıktan sonra işlemi canlı alıp böyle hızlandırıp atma falan tarzı bir şeyler atabiliriz. O tarz videoları hiçbir yerde görmedim. Size de faydalı olacağını düşünüyorum. Bayağı bir yorum falan gelmişti. Bu tarzda şeyler de yapabilirim. Bakacağız hani bir şeyler yapmaya çalışacağız dostlar. Şimdiden hepinize iyi haftalar dilerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.